Evet arkadaşlar. Leyla. Leyla'yı özel dünyaya getirdim yani. Ama ben yapmadım bu özel dünyayı, benim arkadaşım yaptı. Bak çok güzel değil mi? Onu kulelere çıkarttım. Aşağı inelim. Bir dakika aşağı inelim. Aşağı inelim. Eğer tadını çıkardıysa manzaranın. Hı. Şimdi aşağı indik. Neredesin? Nerede? Nerede lan? Aa yok. Nerede? Dur arabamı çıkarayım. Sıfır kilometre bir araba alırım. Mahallede Leyla'ya bir hava mı attım? <laughs> Lan nerede kız? Kız nerede? Ben de küstüm ama bu. Nerede bu ya? Hmm, yok arkadaşlar. Arkadaşlar yok. Ana oyundan çıkmışlar bazıları. Oo, ikimiz tek kalmışız Leyla'yla. Neyse şu evimi bir düzenleyeyim. Yani düzenleyeyim derken bilmiyorum, şöyle kalsın. Yağmur mu yağıyor? Ay yağmur havası. Az önce hep öyle oluyor yani, az önce de değildi. Ama kız yok şu an. Ben seni bekliyorum. Hmm. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Aa, bulunca göstereceğim. Arkadaşlar şu an yok. Ya yok ya. Ya of ya. Ne yapacağım ben? Ya. A, ya al işte ya. Of. Neyse arkadaşlar. Oyuna falan girebiliyor muyuz? Oyuna giremiyorsak ben bir tane bir oyun, bir video yapayım diyeceğim. Video yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tekim. Şimdi arkadaşlar bir oyuna girelim. Ee, oyun merkezi. Ee, arkadaşlar o, ne videosu çekeceğim? Aslında arkadaşıma özel dünya sürprizi yaptığım videosu olacaktı da. Of. Admin oyunu var. Benim ta çok sevdiğim ta oyun vardı. Bu olsun mu? Şu oyunu oynayalım. Aklımdaki oyun o değildir ama bu oyuna girelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Bu oyunda arkadaşlar yeni gelen öğretmenimi tanıtacağım. Şimdi, evet, benim bir yeni dönemde yeni gelen bir öğretmenim oldu. Bu öğretmenin ismi ismini versem mi acaba ya? Eski öğretmenimin ismini vereceğim. Es, eski öğretmenimin ismi Betül, Betül Hoca. Betül'ü. Bu Betül Hocam evlendiği için İstanbul'a gitti. İstanbul'a gitti ve artık orada öğretmenlik yapıyor. Bu Gülay Hoca bize ilk geldiğinde, aa ben ismini söyledim. Neyse, ismi Gülay. Bu Gülay Hoca bize ilk geldiğinde aslında samimiydi. Bizim mal sınıf yüzünden deliye döndü yani. Yani niye olmasın, tüm hocalar öyle. Hocalar bize, tüm bize gelen hocalar şey yani bir bela oluyor bizim sınıfa. Çünkü bizim bela, bizim sınıf bela. Yani. Sonra dedi ki kes falan dedi. Bak benim sinirli halimi görürsünüz falan diyor dedi. Sonra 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 daha da bu gittikçe daha da sinirlenmeye başladı. Bizim o sınıf sussaydı tabii. Ama hoca bir bağırıyor. Herkesin ödü kopuyor. Öyle bir bağırıyor ki. Yani böyle bir öğretmen yok. Asıl mesela arkadaşlar bu öğretmen çok küfür ediyor. Bu öğretmen bile ne değildi. Hem bir şey söyleyeyim mi? Ben söylemeyi unuttum. Çünkü arkadaşlar bu öğretmen iki bin yirmi beşte mezun olmuş. Tamam mı? O yüzden hiç öğretmenlik yapmayı bilmiyor yani. Bizim Betül Hoca dokuz yıl, şey, on on bir yıl öğretmen ya. Eski Betül hocamız. Ama nasıl küfür ediyor? Aptal, salak, mal falan diyor. Yani böyle bir öğretmen yok yani ya. Böyle bir öğretmen görünmedi gerçekten. Ne biçim küfürler ediyor ya öyle. Ama nasıl küfür ediyor? Neyse. İşte arkadaşlar bu öğretmeni falan şikayet ettiler. Bir şeyler yaptılar.
Sonra dedik ki, sonra dedik ki beni annenize falan şikayet ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bu öğretmen niye kızıyor? E tabi diyor ki, e tabi siz beni kızdırır, kızdırırsanız tabi kızarım diyor. Bu öğretmen böyle bir öğretmen olmaz olsun yani. Bu WhatsApp grubuna atıyor, diyor ki kitap kitaplarınızı düzgün koymuyorsunuz. Kitaplarınızı mesela ders programına göre ayarlamıyorsunuz falan öyle bir şeyler diyor. Ama bu kitaplarını her gün koymayan kızın ismi Hayal. Hayal'in her şeyini annesi yapıyor. Sonra diyor ki öğretmenim annem koymamış. Ama nasıl çocuk gibi, sanki altı yaşında ya. Abi sen on, on, on bir, on iki yaşındasın resmen. Hiç mi utanmıyorsun yani? Neyse işte dediğimiz gibi bu öğretmen iki bin yirmi beşte mezun olduğu için hiçbir şey yapamıyor yani, öğretmenliği öğrenmemiş bile. Ta, akıllı tahtaya da vuruyor. Akıllı tahta yemin ederim yani akıllı tahtalıktan çıkacak. Bir de hep yazı yazdırıyor. Ödev olarak da yazı veriyor. Hep ödev veriyor. Yazı veriyor. Hiç fotokopi vermiyor. Fotokopi. Bir de bu öğretmen kapalı arkadaşlar. Bu öğretmen kapalı. Bir de kapalı öğretmenler aşırı sinirli olur. O yüzden bize hep diyorlardı sinirli bir öğretmen gelecek. Betül Hoca bile daha güzeldi. Betül Hoca Allah'tan küfür etmiyordu. Allah'ım. Bir de diyor ki bana öğretmen diyeceksiniz. Ben hoca falan değilim. <laughs> Canım benim, ortaokuldayız. Ortaokuldayız. Ortaokulda Ortaokul, ortaokulda öğretmen mi denilir? İlkokul. Sanki biz üçüncü sınıfız da bize şey öğretiyor ya. Hani bazı bazı şey kişiler oluyor ya, dördüncü sınıfa geçiyor. Şey diyeceğini sanıyor. Ay ben de yanmayayım ya. Ee, hoca diyeceğini sanıyor ama öyle değil. Bu hoca işte çok beter yani, hiçbir şey öğrenmiyor ya. Ama birazcık da komik. Biraz samimi, biraz kötü. Neyse arkadaşlar, benim videom da buraya kadardı. Hoşça kalın.